Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok istediğiniz bir Fire Fire videosu çekeceğim. Free Fire, pardon, Fire Fire alışmıştım. Yani bilemiyorum, umarım yani istediğiniz gibi bir maç olur. Ben oyuna yeni başladığım için hani böyle ters bir şey olur, bir şey olur. Bilemeyeceğim artık. De bunda ineceğin yer şey yapmıyor ya. Kaç metre olduğu gibi. Hani PUBG'de en azından şey arkadaşlar. PUBG'den metre hesabıyla gittiğimiz için. Burada öyle bir şey de göremedim. Ana. Paraşütü ne güzelmiş lan. Askeri. Bot paraşüt. Kardeşim şuradan bir atla. Atla şuraya. M16 mı? M416 mı? VSS. Allah arkadaşlar, umarım istediğiniz gibi bir video çıkar ya. Yani şu an pek fazla bir şey diyemem. Uy, canı gidiyormuş. AK severiz. UMP alma. Bir Scar'la falan bulabilseydim. De benim kaskım yeleğim de yok galiba. Şu kitleri de alalım. Kit bunlar galiba, aynen sağlık kiti. Ana, bunun seri koşması ne güzelmiş lan. Arkadaşlar yanılmıyorsam şurada bir yelek gördüm. Yanılmıyormuşum. Burada da dürbün falan oluyor mu ya? Yani uzağı görebilmem için lazer yetmez. 36 kişi kaldı bile. Bu ne ya? FAMAS'ı alsam mı acaba? Alalım bakalım. İyi, güzel. Stepnaz'ı da aldık. Nereden sıktı bana o şampiyon?
Allah aslanım. Bu oyunu bilmem de. Sen de pek bilmiyorsun gibi. Ya da bottur büyük ihtimal. Yani arkadaşlar değişik bir <laughs> oyuna benziyor, yalan olmasın. Ama alışması sorun değil. Alışılır bu oyuna da. Genel olarak elim oyunlara yatkındır. Şunu şarjör değiştirmesi falan böyle biraz şey. Silaha dokunduğunda şarjörü değişiyor herhalde. Aynen. Sağa sola bununla bakılıyor demek. Ananı. Adam gördüm. Yani bir siyahlık çarptı orada gözüme de, aynen adam. Bu neydi şimdi? Bu neydi şimdi? Neydi? Böyle çaktırmadan bir cam basayım. O arada 3 leşimiz olmuş. Haritanın geriye kalanlarını alırsak başlıyor. Direkt 30 kill yaparız. Hani nerede bu adamlar? Neyse, silahı bırakıp koşacağız. Yapacak bir şey yok. Adam. Bu arkadaşımız ölmeyi düşünmüyor herhalde. Ama biz Onu öldürmeyi düşünüyoruz. Bir adam daha. Kardeşim bu ne? Niye bütün adamlar bana geliyor? Alanda mıyız? Alandayız. Yani oyunu bilmiyoruz aslında da. En azından alan çizgisi PUBG'dekiyle aynı. Sağlık malzememizi. Silahın da mermisini değiştirelim de ne olur ne olmaz. Canımızı da fullleyelim. Bazen bir milim canla da PUBG'de adam alıyoruz. Burada nasıl oluyor bilemiyorum da. Kardeşim 8 leş oldu. Aha 9.sü da geliyor. 19. Alan çizgimize bakalım. Alandayız. İnşallah öyledir. Adam gördüm. Kardeşim seni alalım oradan da ayak sesi mi alıyorum lan ben? Şimdi şurada bir çatışma var. Birbirinizi öldürmeyin. Bana leş lazım. İyi, güzel.
Sen bana lazımsın. Niye sıkıyorsun millete? Sen kime sıktın şimdi? Aha, bunu sıkmış gördüm. 13 leş. 14. de geliyor. İyi, güzel 14. Bu da 15. Kardeş sen ölmeyi düşünmüyorsun herhalde. Bu nedir ya? De bizim evde bir adamımız vardı. Şu lootlardan ben bir mermi alayım varsa. Kardeşim benim seri lootlamam lazım. Cephane lazım, cephane lazım. Emaneti elden bırakmayalım, ne olur ne olmaz. 15 kill. Oo, güzel almışız. Sandık mı düştü la? Drop mu bu da acaba? Abi ne olur birbirinizi öldürmeyin ya. Bana lazım leş. Emaneti elden bırakmayalım. 16 oldu, çok güzel. Gördüm. Biri tepede. Çalma onu, çalma. Hadi göreyim seni, göreyim. Kardeşim böyle açıkta da koşulmaz ki. Haydi lobiye kardeşim. Gördüm seni, gel. Evet işte bu.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sadece sizin için oynadım bu maçı. Hani bilmiyorum kendimi daha geliştirmem lazım mı değil mi? Bakacağız artık bir şekilde.